Enflasyonun 30 açıklandığı ülkemizde faiz niye %50 yani? Birisi bunu bize izah etmesi lazım. Bu çok kötü bir şey, çok yanlış bir şey. Yani Hazine ve Maliye Bakanımızın bunu izah etmesi lazım ya da buna müsaade etmemesi lazım. Yani 100 bin lira çocuğunu evlendirmek için kredi alan bir baba 198 bin lira ödeyeceğini söylüyor. Ya bence yaşı kaldırmak lazım. Evlilik kredisi alıyorsa bundan herkesin aynı oranda istifade etmesi gerektiğini de bu vesileyle anlatmak istiyorum. İşte manavda karşılaştık yine. Dalında bahçesinde 10 lira olan mandalina 50 lira. Sana kaç liraya geliyor dedim, 35 liraya. 50 liraya satıyor. %48 koymuş üstüne. %48 de toptancı koyuyor. Bir de nakliyeci koyuyor. 10 liraya çıkan mal 50 lira oluyor. Bu çok yüksek bir oran. Yani 5 katına satılıyor. Bunun dünya ortalaması 3 katıdır. Yani maksimum 30 lira olması lazım en yüksekten. Ama maalesef burada kim kaybediyor? Bir, üretici hakkını alamıyor, emek veriyor. İki, tüketici çok yüksekten tüketmek zorunda kalıyor. Mandalina böyle. Çilek alırsan 250 lira, ayva 150 lira. Burası bir de ayva memleketi. Ona da hayret ettim yani. Evet, yok diye böyle pahalı satıyorlar işte. Fırsatçılık oluyor. Ya bunun bir maliyeti var. Yoksa yok. Maliyeti kaç liraysa ona satmak gerekiyor.